Arkadaşlar, ruhsal hastalıklar çok zor ve ruhsal bir hastalığı olan ailenizde biri varsa bu çok daha zor. Bipolardı, şizofreniydi, yani borderline'dı, birçok kişilik bozukluğu olan hastalıklar var arkadaşlar. Allah kimsenin başına vermesin. Ben bir iki tane böyle insanla uğraştım, uğraştığım da var. Ama gerçekten çok zor. Bipolar olsun, şizofreni olsun, borderline olsun gerçekten zor. Ve bu insanları yani ne yapsanız yolundan döndüremiyorsunuz. Ne yapsanız, yanında da olsanız, sevseniz de o yapacağını yapıyor. Hep manipüle ediyor. Hep üzüyor sizi. Narsistlik de öyle bakın. Narsist insanlar hep haklıdır. Suçlu da olsalar, kötü de olsalar siz kötüsünüzdür, siz suçlusunuzdur ve buna sizi bile inandırırlar, biliyor musunuz? Aa, ben böyle miydim? Acaba suçlu ben miyim? Siz aylarca bunu düşünürsünüz. Öyle kelime oyunları yaparlar ki of of of. O yüzden dua edelim de böyle insanlar iyi olsun. Böyle insanlar bu hastalıklarla savaşsın, kurtulsun, ilaçlarını içsinler. Yoksa vay halinize. Var mı sizin de öyle tanıdıklarınız veya var mı sizin de öyle çevrenizde üzüldüğünüz, şikayet ettiğiniz veya size karşı kötülük yapan böyle kişiler var mı? Yorumlara yazar mısınız?